Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne?
Bugün
Evet.
Sizle challenge yapıyoruz.
bugün sizle içecek challenge yapacağız.
Ama hangi challenge? Tabii ki içecek içmeye challenge.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün içecek challenge yapıyoruz çocuklarla beraber. İçeceklerimiz var burada. Onlar bilmiyorlar içeceklerin ne olduğunu.
bir, iki, üç, dört, beş tane arkadaşlar.
İçerek e, tahmin etmeye çalışacaklar içecekleri. Tabii ki bu arada bir tanesini de duymaması için diğerininkini kulaklık takacağız o arada.
Kulaklık var.
Müzik açacağız oradan. Evet, başlayalım mı?
Evet.
İlki, ilk kim başlayacak?
Başlayalım.
Evet, taş kağıt makas taş.
Taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum.
Meyra başlıyor. Efe kulaklığı takıyor. Kulaklığı takalım. Müzik açalım biz de.
Şarkımız gelsin.
Şarkıyı açalım.
Geldi mi Efe?
Efe saçını düzelt.
Şarkı geldi mi Efe? Efe şarkı hazır mı? Tamam.
Açıldı mı Efe? Sesini de yükseltelim. Evet, şimdi Hümeyra'dan başlayalım. Hümeyra bir tanesini seç. Ne olduğunu tahmin edeceksin.
İstediğim mi?
Bir tanesini seçeceksin istediğin. Bak biraz daha düz tut. Biraz daha düz tut. <laughs> Bardağın içine girmedi. Hah, şimdi.
Tamam tamam.
<laughs> Ay Hümeyra. <laughs>
Gülmekten istemiyorum.
Tahmin et bakalım neyi seçtin. Tükürme, yut, yut. <laughs>
Şalgam.
Tamam, şimdi başka bir içeceğimizi iç. Pipetle, şey, peçeteyle sil pipetini.
Efe gördü. Tüh.
Ağzını kapat. Gösterme. <laughs> Efe bu arada kendi kafasında. Efe.
Merhaba bardağa girmedi.
Efe beni duyuyor musun?
Kola.
Evet. Diğerine biraz bu kartonumuzu azıcık ileri çek. Az bir şey. Kendine doğru.
Hayır.
Ha.
Kendine doğru bardaklara tam girmesi için. Tamam. Şimdi diğerini, başka birini seç.
Tamam tamam.
Ayran.
Evet. Hemen de biliyorsun ha. Hayır. <laughs>
Süt.
Neyli süt ama?
<laughs>
Neyli süt? <laughs> Neyli süt?
Kakaolu.
Evet. Diye bir tanesi kaldı, onu da tahmin et. Yeter. <laughs>
Tadı güzel <laughs> ama değil.
Diğerini de tahmin et.
Şu muydu?
Evet. Şunu bir de içine <laughs> güzel girdirebilseydin.
<laughs>
Ne o?
Hadi Meyra. <laughs>
<laughs> Ekşi şey.
Eşki bir şey ne?
Limonata sen değil bizim evde. Limonata yok yapmadınız.
Bir daha. Bu son deneyişin. Bilemezsen kalıyor.
Dur, dur.
Efe kapat.
Gazoz.
Bilemedin. Onu bilemedin. O kaldı Meyra. Sen bir tane bilemedin. Şimdi sıra Efe'de.
Dört tane bildim.
Efe pipetini al. Meyra sen artık biliyorsun ya. <laughs> Takmayabilirsin. <laughs> Hadi Efe. Dene. Peçete al Efe.
Ayran.
Ayran. Evet. Peçeteyle sil ucunu. Hadi Efe.
Ay.
<laughs> Hangisini seçiyorsun?
Bu ya.
Tamam.
Hiçbir şey duyulmuyor.
Kola.
Evet.
Ay.
O ne? <laughs>
Şalgam herhalde. Ama içmesem olmaz mı?
O ne?
Şalgam.
<laughs> Tükürmek yoktu. <laughs> Ağzını sil ağzını. <laughs>
Devam.
Şalgam sevmiyor mu?
Yok.
Kendi sesimi duymak için bağırıyorum.
Tamam diğerlerinden o zaman Efe.
Şunun ucunu silsem.
Tamam o kadar gider, bir şey olmaz. Diğerinden geçer.
Bu mu?
Evet, hangisini denemek istiyorsan.
İnşallah şalgam değilsin.
Yok. Biraz daha iyi. <laughs>
Ben biliyorum onu.
Efe biraz il- Ha, tamam oldu.
Kakao.
En sevdiğin süt değil mi? Öbürü neymiş? Yok. <laughs>
Anne sokar mısın?
Kartonu azıcık sana doğru çek. Az bir şey. Pipetini kaldır. <laughs> Tamam şimdi. Ne o?
Ay.
Yumurta suyu mu?
Hayır, niye? Yumurta suyu içilir mi oğlum? Bir daha dene.
Yok denemem ya.
Şarkım bitti.
Dene.
Şarkı bitti.
Açabilirsin zaten sen. Ne o? Efe ne o?
Açıldı. Bir şey açılmıştı. Geri kapandı. Çıkar.
Efe ne o? Tahmin et.
Ne bileyim.
Bir tane daha iç.
Arkadaşlar kulaklığı çıkardım. Arkadaşlar kulaklığı da acı bir şey.
Acı bir şey.
Aslında çok seviyorsun.
Ama hiç tanımadım.
Neyse Hümeyra da bilememişti onun ne olduğunu. Şimdi pipeti çekelim. Kartonu kaldıralım.
Kaldırıyorum.
Onun ne olduğuna bir bakın bakın.
Kaldırıyorum.
Kaldır, ne olduğuna bir bakın.
Kaldırıyorum.
Hangisini bilememişsiniz? Neymiş Hümeyra?
Maden suyu.
<laughs>
Ne?
Maden suyu.
Hayır ben içeceğim, bırak.
<laughs>
Hayır bırak.
Dövüşmeden için, kolay için ayran içebilirsiniz. Ama öncelikle ne yapıyoruz arkadaşlara?
Bunu içmem ben. Bunu içmem.
Arkadaşlara görüşürüz diyelim.
Arkadaşlar görüşürüz. Videomuza abone olmayı, videomuza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza. Biz içeceklerimizi içelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kakao.